Hoş geldin, ben Mehmet Üzüm. Bugün videolarınızı çok daha kaliteli hale getirecek belli başlı noktalar üzerine konuşacağız. Böylece ister cep telefonundan video çek, istersen profesyonel makinenle olsun hiç fark etmez. Özellikle içerik üreticisi olarak, yani sosyal medyada YouTube, Instagram fark etmez. Bu mecralar için içerik üreteceksen ve kaliteli video çekmek istiyorsan işine yarayacak ipuçlarıyla beraberiz. Bu arada bu intro da bayağı bir eskiydi. Hatırlayanlar varsa yoruma bekliyorum. İlk önce şunu da söylemek istiyorum. Mehmet Üzüm Akademi'deki bütün eğitimlerde şu anda indirim var ve bu indirimde sepette %20 indirim. Bunun için kampanya 20 kupon kodunu kullanman yeterli. Kendini geliştirebileceğin mükemmel eğitimler bulacaksın. Eğitimler ve akademi hakkında detaylı bilgi almak istersen de linkler açıklamada mevcut. Diyelim ve başlayalım. Işık. Gördüğünüz gibi bir videoyu var eden şey tabii ki ışık, aynı şekilde fotoğrafı da ve ışığın nerede ne şiddette geldiği çok ama çok önemli. Genelde en sık yapılan hata benim gördüğüm küçük ışık kaynağı fakat güçlü ışık kaynağı kullanmak. Bu çok yanlış çünkü ciltte parlamalara neden olur. Genelde ucuz ampuller satılır ya da ucuz led ışıklar satılır. Bunlar bu tarz problemlere neden olabilir. Bunu çözmenin en kolay yöntemi, daha önce birkaç videomda da bahsetmiştim, doğal ışıktan yararlanmak. Pencerenin yaklaşık bir 45 derece açısında durursanız, doğrudan karşıdan değil biraz yandan ışık gelecek şekilde bir video çekerseniz odanızdaki doğal ışıkla da mükemmel videolar çekebilirsiniz. Hatta belli noktalarda daha samimi ve daha doğal da gözükecektir. O yüzden doğal ışığı kullanmanızı kesinlikle tavsiye ederim. Bir diğer konu ise müzik. Müzik bence bir videodaki videonun, hatta hikayenin kalitesini en fazla, görüntüden bile fazla arttıran şeylerden birisi. Çünkü sahnede doğru müziği görüntü olmadan bile verdiğiniz zaman izleyici belirli bir hisse kapılacaktır. Bazen duygusal olabilir, bazen gaza getirilebilir. Doğal olarak da hikayenize, videonuza uygun müzikleri kullanın. Çok basit bir örnek vereyim. Mesela bu sahneyi şöyle bir müzikle bakalım. Gördüğünüz gibi bayağı bir saçma oldu. Fakat daha farklı bir şekilde de bunu uygulayabiliriz ve çok daha güzel olacak. Olayın özetinde hikayemize uygun müzik seçersek bizim için oldukça faydalı olacaktır. Bir diğer konu ise ses efekti. Genelde çok fazla atlanılan bir konu fakat ister videoların geçişleri arasında bir ses efekti olsun, ister yürüme sahnelerinde olsun, isterseniz işte elime aldım bunu attım şu şekilde havaya ya da şöyle atıyorum işte bir ses efekti çıkıyor gibi. Bu tarz ses efektlerini videonuza doğru bir şekilde kullanırsanız çok etkili ve dinamik videolar elde edeceksiniz. Bunun üzerine ayrı bir video hazırlamıştım zaten. Onu da bakmanızı tavsiye ederim. Açıklamaya ekliyor olacağım. Hazır ses ve müzik demişken videomuzun sponsoru Epidemic Sound'dan bahsetmek istiyorum. Fakat hiç ileri sarmayın çünkü aslında sizi de yakından ilgilendiriyor.
Epidemic Sound benim yıllardır kullanmış olduğum bir müzik platformu ve içerisinde binlerce farklı kaliteli ses efekti ve müzik var. Epidemic Sound'la beraber videolarınızı, kanalınızı, hesaplarınızı hem telife karşı koruyacaksınız hem de kaliteli müziklere, ses efektlerine ulaşabilirsiniz. Bu işi profesyonel bir şekilde yapmak isteyenlere, YouTube'dan gelir elde etmek isteyenlerin düşünmesi gereken bir nokta. Bir de benim sevdiğim şöyle bir şey var. Mesela bir müziği sevdim, o aralığı seçiyorum. Ona uygun müzikleri bana öneriyor ya da YouTube kanalıma girdikten sonra kanalına uygun müzikleri öneriyor ve bunlar da işlerinizi hızlandırıyor. Çünkü müzik bulmak genelde çok yorucu ve uzun bir süreç. Bu yüzden de içerik üreticileri için oldukça faydalı bir site. Epidemic Sound'u 30 gün boyunca ücretsiz bir şekilde denemek istersen de videonun açıklamasında link mevcut. Girip kaydolarak 30 gün deneyebilirsin. Ve sponsorumuza da teşekkür edip devam edelim. Bir diğer konu ise sadelik. Fakat bu sadeliği sadece tek bir şeyde değerlendirmeyelim. Birkaç ana başlıkta bunlar üzerine konuşacağız. Birincisi, sahneniz olabildiğince sade olmalı. Gereksiz bütün her şeyi kadrajdan temizlemeniz gerekiyor. Yani benim lensim var. Lensimi buraya koyayım. İşte bunları buraya koyayım. İşte ıslak mendil var. Onu buraya koyayım. Bu şekilde kalabalık ve yorucu bir arka plan yerine olabildiğince sade bir şekilde ortamdan yararlanmanız ya da içeriğinizle alakalı belli başlı arka planlar kullanmanız. Belki gördüğünüz gibi ışık kullanıyorum iki tane. Sahnemi sadeleştiriyorum ve konuya, öze izleyicinin daha rahat odaklanmasını sağlayabiliyorum. Siz de bunu yapın. Şimdi bunu gerçekleştirmenin ilk yöntemi buydu. Fakat bir diğer önemli nokta ise şu: alan derinliği. Alan derinliği sadece profesyonel görünüm için kullandığımız bir yöntem değil. Peki alan derinliği nedir? Arka planın bulanık çıkması. Peki bokeh efekti nasıl elde ediyoruz? Oldukça basit. Birincisi, bizim lenslerimizin çeşitli açıklıkları var. Burada f değeri 1.8, 1.4 gibi olan lensleri tercih ederseniz alan derinliği elde etmiş olacaksınız. Şu anda çok büyük bir alan derinliği yok çünkü 2.8 ile çekim yapıyorum. Bunun nedeni de bu lensin çok büyük bir alan derinliğine sahip olmaması. Ama şöyle bir şey var. Eğer ki ben zoom'u arttırırsam, dikkat edin. Gördüğünüz gibi şu anda bayağı bir uzaklaştım ama arka plandaki blur'u görüyorsunuz. Mesela şu hemen kitaplığın daha fazla blur olduğunu görebilirsiniz. Yani nedir? Dediğim gibi geniş diyafram, konuya olabildiğince lense yakın olmak arka plan bulanıklığını, bokeh efekti dediğimiz etkiyi arttıracaktır. Bu da aslında videonuzu sadeleştirecek ve izleyicinizin size daha fazla odaklanmasını sağlayacaktır. Bunu cep telefonunuzda da bu arada yapabilirsiniz. Lense ne kadar yakın olursanız arka plan o kadar bulanık olur. Aklınızda bulunsun. Şimdi bir diğer konu ise bence videoları kaliteli hale getiren şey daha fazla sahne çekmek ve daha fazla sahne kullanmak. Özellikle benim şu an yapmış olduğum gibi masa başında konuşulan işte bir video çekiyorsanız Burada olabildiğince B-roll, yani farklı sahneler eklemek, farklı açılardan çekim yapabilmek, yapmak, bunlar videoları dinamik kılan şeyler. Özellikle benim basit belli başlı YouTube videolarında bile çok fazla B-roll çektiğim oluyor. Mesela ana videom 15-20 GB fakat B-roll sahneler 200 GB'a belki daha fazla ulaşabiliyor. Bu arada bu kadar yüksek çünkü 4K ve S-Log çekimi yapıyorum. Özetle olabildiğince fazla sahne çekin ve bu sahneleri videolarınızda kullanın. Bu daha dinamik ve profesyonel bir video izlemesini izleyicinin sağlayacaktır. Hem de özellikle sosyal medyada ortalama izlenme artacağı için işinize de yarayacaktır. Çünkü sürekli izleyicinin dikkatini çeken bir şey var. Diyelim ve bu arada desteklerinizi de bekliyorum. Bu videoyu sizlere yararlı olması için çekiyorum. Biraz hızlı ve sohbet kıvamında video oldu ama güzel oldu. Bu tarz videoları belki çoğaltabiliriz. Ne diyorsun? Yoruma bekliyorum. Ekipmanla alakalı da önereceğim bazı şeyler olacak. Fakat öncelikle şunu söylemek istiyorum. Videonuzu kaliteli hale getirmek istiyorsanız bütün söylediğim her şeyi unutun. En önemli şey video düzenlemeyi bilmek. Evet, hangi kurgu programını kullandığınız önemli değil. Final Cut Pro olabilir, Adobe Premiere olabilir ya da DaVinci Resolve olabilir. Fakat bu programları, özellikle bu 3 programı iyi bir şekilde birini seçerek öğrenin. Diğer giriş seviyesi uygulamaları, programları kullanmanızı çok fazla tavsiye etmiyorum. Başlangıçta belki işlerinizi hızlandırır ama profesyonel programları ne kadar iyi bilirseniz aslında bu programlar sizin sadece temel video düzenlemenizi sağlamıyor. Birincisi, videolarınızı daha iyi hale getirebiliyorsunuz. Çünkü size çok fazla esneklik sağlıyor. İkincisi, videolarınızdaki hataları düzeltebiliyorsunuz. Daha önce pek çok videomda bahsetmiştim. İşte maskeleme yöntemiyle tepedeki mikrofonu yok edebiliyorum. İşte renk düzenlemesiyle beraber mesela bu video S-Log çekildi ve şu anda ham görüntüyü görüyorsunuz. Bayağı gri bir tonda. Fakat ben bunu renk düzenlemesiyle bambaşka bir ortama dönüştürebilirim. Daha karanlık, daha orange and teal, daha sıcak, daha soğuk. İstediğimi yapabilirim. İşte bu video düzenlemeyi bilmekle alakalı. Bu arada artık videoda programlarını öğrenmek oldukça kolay. Hatta Mehmet Üzüm Akademi'de yayınladığımız profesyonel renk düzenlemesini öğren eğitim setinde de özellikle Premiere'de renk kurgusu, color correction, color grading üzerine detaylı bir şekilde dersler içeren A'dan Z'ye bir eğitim. Özellikle orta ve üst seviyeye hitap ediyor. Eğer ki kendini geliştirmek istersen de onu da linkini ekliyor olacağım. Kampanya 20 kupon kodunu kullanarak da indirimli bir şekilde faydalanabilirsiniz. Şimdi ekipmanla alakalı da 3 tavsiyem olacak. Birincisi, iyi bir hafıza kartı. Evet, en temel şey bu. İster telefonla video çekin, ister profesyonel makinenizde, hiç fark etmez. Telefonda hariç eğer ki SD kart kullanıyorsanız mutlaka iyisini tercih edin. Çünkü o veriler sizin her şeyiniz. İkincisi, tripod oldukça önemli çünkü size daha farklı açılarda esnek sahne çekebilme imkanı sağlıyor. Mesela ben de şu anda tripod'dan çekiyorum ve konumu pek çok YouTube videomda görebilirsiniz. Farklı yere konumlandırıyorum. Bir diğer konu ise bir videoyu kaliteli hale getiren şey ses. Ve ses özellikle bu tarz sadece konuşmanın olduğu videolarda en kritik şey. Bu yüzden de mikrofona kameradan daha fazla özen gösterin. Bir de bonus olarak şunu söyleyeyim. Makinenize değil lensinize yatırım yapın. Makineler belli bir standartı genelde karşılıyor zaten ama lens Bambaşka bir açı size sağlayacağı için onda dikkat etmekte fayda var. Elbette söylenebilecek çok fazla şey var. Bu konular üzerine detaylı videolar da hazırlayabiliriz. Gelsin istiyorsan yoruma eklemeyi unutma ve Mehmet Üzüm Akademi'deki tüm eğitimlerde sepette %20 indirim fırsatı içinde kampanya 20 kupon kodunu kullanabilirsin. Şu anda sınırlı süreli bir kampanya, bakmanı tavsiye ederim. Linkler açıklamada mevcut. Hatta köşede bir kart çıkacak. Hatta burada link de şu anda çıktı. Tıklayarak akademiye girip bakabilirsin. Tanıtımlar vesaire her şey orada mevcut. Kendine iyi bak. Görüşürüz.